Arkadaşlar merhabalar. Hemen şöyle aracımızı uygun olan bir yere çekelim ve bugün sizlerle arkadaşlar Fiat Egea 1.4 Urban paketli aracımızın ilk 1000 kilometresini değerlendireceğiz. Sevgili arkadaşlar, aracımı ben 2022 Aralık ayının sonlarına doğru ortalama 24'ü gibi 23'ü gibi almaya karar verdim ve bayiye gittiğimde tabii ki araç olmadığı bizlere de söylendi ve akabininde arkadaşlar ben kendime ait olan yine bir Fiat Linea 2014 model aracımı bayiye vermeyi teklif edip takasla birlikte araca yazıldım ve en yakın vakitte bana aracın verilebileceğini söylediler. Bu şekilde Ocak 2023 Ocak 6'da da aracımızı teslim aldık. Ve ilk 1000 kilometrelik deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ekrandan hemen şöyle bir geçiş yapalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ortalama yarım depo bir benzinle 218 kilometrelik bir menzilimiz görünüyor. Tabii diğer yarım kalan kullandığımız depoyu biz arkadaşlar hem il içerisinde hem de il dışı şekilde kullandık. Hemen bir sonraki menüye geçiyorum. Şu an arkadaşlar toplamda 405 kilometre mesafe yapmışız. Ve bu mesafe arkadaşlar dediğim gibi ortalama 200-250'si il dışı, geri kalan da il içerisinde kullanıldı. Hemen bir sonraki menüye geçtiğimde arkadaşlar ortalama 7.1 yakıt değerimiz var. Hemen ilerliyorum. Sevgili arkadaşlar hemen şuradan diğer tüketim de ortalama 9 küsürlerdeydi. İlk 1000 kilometrelik arkadaşlar deneyimlerim bunlar. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki hemen şuradan şu tarafa doğru bir yönelelim. Burada da ekranda da bu görünüyor arkadaşlar. Ortalama tüketimimiz 7.1, ortalama hızımız 38 ve yaptığımız mesafe arkadaşlar 405 kilometre. Araçla alakalı genel bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar araç gerçekten çok konforlu. İçerisine yani fazlaca böyle ses almadığını ben düşünüyorum. Bunun haricinde de arkadaşlar araç donanımlı bir araç ve yakışıklı ve güzel bir araç gerçekten. Kullanmaktan büyük bir keyif aldım ilk 1000 kilometrelik kullanımımda. Tabii şu anda aracı bulmak çok zor. Bayiye gittiğimizde ortalama Temmuz Ağustos'a kadar bu işin sürdüğünü söylüyorlar. Yani yazıldığımız zaman Temmuz Ağustos'a kadar ortalama araç alımının zor olduğunu söylüyorlar. YouTube kanalımda arkadaşlar aldığım süreç ve aracın bayideki tanıtımıyla alakalı da bir video mevcut. Dilerseniz onlara da izleyip araçla alakalı bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum.